Merhaba canlar, ben de yeni bir Genshin videosundan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni Spiral Abyss'i birlikte oynayacağız. Şimdi buradaki blessinglere baktığımızda ilk tarafta Elemental Skill Cryo Damage veriyor. İkinci tarafta da Elemental Skill Dendro. Bu bufflardan birisi Escoffier, diğeri de Kinich için. Bu bufflardan biz yararlanamayacağız. O yüzden yani düşündüğüm ekipte yararlanamayacağız ama eğer değiştirme kararı alırsak ekibi, o zaman belki yararlanabiliriz. Mesela ikinci tarafta belki Alhaitham falan oynayabiliriz ama ilk önce bir yaratıkların, karşımıza çıkacak düşmanların özelliklerine bakalım. İlk tarafta Eremite'ları koymuşlar. Bununla alakalı herhangi bir elemente dikkat etmemiz gereken bir şey yok. İkinci tarafta Lava Dragon Statue diyor. Bu kendisine Pyro Shield mi yapıyordu yoksa Pyro ile mi vurmak gerekiyordu? Bunu tam emin değilim. İkinci tarafa geldiğimizde mekalar falan var. Bunlar için de hani Perpetual Mechanical Array demiş. Bu da aynı şekilde herhangi bir element gerekmiyor ama şu mor düşmanlarda çok fazla ya Night Soul kullanacağız ya da çok fazla element uygulamamız gerekiyor hızlı hızlı. O bir aklımızda olsun. Thundering Way of Manifestation'ı koymuş üçüncü tarafta. Bu elektro düşman olduğu için bunu daha iyi öldürecek bir elementle oynamamız gerekecek. İkinci tarafta da Papilla var. Şimdi benim düşündüğüm ekip şuydu. İkinci tarafta Miko oynayayım, birinci tarafta da Mavuika oynayayım diye düşünmüştüm. Ama şimdi diyorum ki acaba Alhaitham'la şey mi oynasam? Hyperbloom mu oynasam? Bir onu düşündüm şu anda. Hem Elemental Skill Dendro Damage'den de yararlanırız. Bir onu deneyelim olmazsa. İkinci tarafta. Şu anda o daha karlı geldi. Yalan yok. Alhaitham Nahida diyelim. Ve aslında Raiden'ı kullanabilirim. Benimkisi EM build'ında. Güzel olur. Ama bize Kuki Heal de sağlıyordu. Şimdi öyle bir şey de var. O yüzden şöyle yapalım biz. Yelan ve Kuki yapalım.
Ama acaba Yelan yerine Furina mi koysam? Ama şeyin stacklarını da o kadar kolay. Yani aslında o kadar da şey. Neyse Yelan'ı oynayalım biz olmazsa. Yelan olsun, bir sıkıntı çekersek eğer değiştiririz. Birinci tarafta da şey oynayacağım. Mavuika oynayacağım. Sucrose'la oynayacağım. Bu sayede element swirl ederek VV buff'ını alırız. Gerçi Bennett de iyi olurdu ama Sucrose'u daha çok seviyorum. Yalan yok. Normal charge attack damage demiş.
6308式ユニット、安全距離。スイッチミネよ。契約を果たせ。悪用の
石煙に葬られよ。
驚かせてしまったか。楽しい
6308式ユニット。ストラリー、ピッパパ、ゴーよ。
Bunlardan başka düşman olmaması iyi.
ない。
Güzel.
面目。
Alhaitham'ın ben silahına baktım mı bu arada ya? Ne bu Alhaitham'ın sırtındaki? Neyse şu düşmanın tipine bir bakayım. Bu o benim sandığım düşman mı?
痛くしちゃうかも。
Evet, Pyro ile vurmamız gereken düşman bu.
痛がっちゃいない。しっかり立ってな。嫌い。
Bunun bug'ı falan da olmuyor yoksa.
と、どの目が出るかしら。
Bir deneme yapıyorum şu anda.
捕まえた。
Yok. Tamam. Configure dedim. Alhaitham'ın silahı yok bir kere. Ve ona bizim Pyro ile vurmamız lazım ki o bug'ı da olsun, yoksa hiç hasar almıyor. O düşman öyleydi. Lava Dragon Statue. Buna Pyro ile ne kadar çok vurursan o kadar çok hasar alıyordu falan, öyle bir şeyi vardı bunun. Overload oynasak orada acaba nasıl olur? Mesela. İlk tarafta sıkıntı yoktu Mavuika ile. Bir daha bakalım. Tamam ya, ilk taraf Mavuika olur. İkinci tarafta Overload oynayalım, olmazsa Arlecchino'yla. Şöyle yapayım. Ya da yo, gayet güzel olur. Şöyle yaptım. Böyle iyi midir Overload ekibi? Ya da Miko yerine Fischl'ı koysam. Çünkü Oz'u koyup direkt swaplayabiliyoruz ya, o açıdan iyi oluyor. Bir deneyelim şunu. İkinci tarafla alakalı pek emin değilim açıkçası. O yüzden bir iki kere böyle deneyebiliriz.
手加減なしよ。
Yanlış yaptım. Sucrose'a geçmem lazım da.
さあ、働きなさい。悪用の力を思い。
Yine yanlış yaptım. İkidir yanlış yapıyorum.
燃えよ。
手加減なしよ。口封じは任せたからね。
この天下で裁く。
事を荒立てたのはやはり君だったか。
安全距離確認。
Size bir şöyle şunu açsam bir araya gelseniz.
7 号式モジュール。
盛大なサプライズを。
シトラリ、イチパパ、ゴーよ。
どよ めく神学。
Yanlış geçtim heal açmak için ama neyse.
石煙に葬られよ。
Tamam. Heal açayım dedim çünkü Bond of Life uyguluyor ya bunlar, onu temizlemek için.
権限。
黒き翼よ。
法の裁きを受けてこい。動く。
みんなは俺が守る。
最後の警告だ。
みんながそばにいてくれるわ。
影のカラスが。
投降しろ。却下。
Fena değil aslında bu ekip. Ama ilerisinde sorun yaşayacak mıyız ondan emin değilim.
みんなは俺が守る。せい。
姿を見せよ。
武器を捨てろ。
Nereye gitti bu?
権限。
答えなさい。
これは必要な武力だ。
燃えろ。
Şu anda hiç hasar almıyor. Tekrar şeye geçmemiz lazım.
全力攻撃だ。くらい。
動くな。
断罪の名において。
貫こう。
Yani bunu bir şekilde geçeceğiz ama
黒き翼よ。
みんながそばにいてくれるわ。
最後の警告だ。
ikinci tarafları diğer tarafları bilmiyorum. Hani diğerlerinde. Ama güzel ekip. Bakalım ilerleri nasıl yapabileceğiz. Deneyelim.
吸引テスト開始。安全距離確認。ついつい見めよ。
契約を果たせ。悪用の力を思い知りなさい。
この天下で裁く。
Çok güzel başladık. Şunları burst atmadan belki öldürsem falan filan şey olurmuş.
無 双の風、シミュレート6308式ユニット。さあ、働きなさい。土封じは任せたからね。
聞け、太陽の咆哮を。
Parçalar ayıracak bu kendini tabi. Nerede o? Bu.
燃えよ。
よっ、はっ、はっ、せ。吸引テスト開始。6308式ユニット。
Seni şey atmadan öldürebilir miyim acaba?
はい。
Burst atmadan. Zaman kaybı gibi ya.
いや。
この天下で裁く。
Burst atmayacağım diye uğraşmasam belki onda. Daha hızlı öldürürdük. Neyse, zorlanırsam eğer diğer tarafta burst atmayacağım diye uğraşmayacağım.
権限。
法の裁きを受けてこい。武器を捨て。
全 力攻 撃だ。
Burası daha fazla zaman alacak çünkü.
くらえ。
姿を見せよ。
Bunların shield'ini kırana kadar.
貫こう。
お嬢様の。
最後の警告だ。
燃えろ。みんなは俺がいや、そろそろ始めようか。
Yo.
ここより登る。
これは必要な武力だ。無駄な抵抗を。
くらえ。みんながそばにいてく。
またか。
Oha.
燃えろ。
Yine benim şeyle burst atmam gerekecek ya.
武器を捨てろ。投降しろ。
夜の幻
みんなは俺が守る。せい。
Bari ölürken atayım da.
ラニマの火が消えた。
Bu neydi? Bu neydi? <laughs> Bu olay neydi tam olarak? Acaba Arlecchino öldü mü? Orada. Tam ölürken heal basmak istedim ama. Dur bir şurayı yalandan oynayalım. Acaba öldü mü şey?
スイッチミメよ。契約を果 たせしたらに。
Arlecchino öldü mü acaba? Öldüyse en baştan oynamamız gerekecek. Ben onu videoya dahil etmem gerçi de. Direkt bu sonu oynadığımız yere koyarım yani.
うん、じゃあ行くよ。安全距離確認。さあ、働きなさい。あ？
この天下で裁く。
Bakalım Arlecchino ölmüş mü? Arlecchino ölmüş, evet. Arlecchino'suz bitirme ihtimalimiz.
燃えろ。
動くな。
みんながそばにいてくれれば。
Deneyelim bir yalandan şöyle.
答えなさい。
Bu bize tek atacak şimdi zaten. Fischl'a da tek attı. Yani orada animasyonda Arlecchino'nun ölmesi o kadar salak saçma bir olaydı ki. Neyse ben oraya kadar geleyim. Evet canlar, ufak bir ekip değişikliği ile ikinci tarafa Mavuika'yı, birinci tarafa da Miko'yu koydum. Tekrar oynayacağız.
呪言、律令。
Olmuyor yani.
風よ、もみちを散らまく。
Birkaç delirme, birkaç sinir olma falan filan derken
光り輝くがいい。お披 露目だ。治療しないとな。
命の重みを知りなさ。
来光へと美しきかな。
bunun daha iyi olacağına karar verdim.
直、呪言、直。律令、呪言。
風よ、薬も毒になり、風の雲の行く。
じゃじゃーん、世界を熱狂の渦に。
直、律令。呪言。
さあ、夫人寛大です。
治療しない。
Ve daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
直、律令。有限なる来光。直、律令、呪言。
舞。
Şeyden bile hızlı bitirdi bu arada. Gerçi benim Constellation aldığım karakter olduğu için
みんながそばにいてくれれば。
さあ、働きなさい。口封じは任せたから。
この天下で裁く。
Sucrose yerine Bennett aldım. Shionne'nin Cito'su olduğu için
止める勇気はあるか。
よっはっ、それ、悪用の力を思い知りなさい。
birbirleriyle uyum sağlarlar diye düşündüm.
全力攻撃だ。
Sıralamayı biraz karıştırdım gerçi. Bunun barını doldurmadan hasar almayacak.
うん、じゃあ行くよ。手加減なしよ。
みんなは俺が守る。へっ。
この天下で裁く。
Disable edemedik bir türlü şunu.
スラリン、イチパパ、どうよ。
Tamam, şimdi hallettim.
この天下で裁く。
Aynen. İki kere arka arkaya disable edince oluyormuş. Biz Pyro'da bunu arka arkaya yaptığımız için tabii.
スイッチ意味ねよ。
Overload oynarken yani.
燃えろ。よし、全力攻撃だ。
Azıcık bir canı kaldı. Onu da şimdi hallederim ben.
石煙に葬られよ。
Hala disable etmeme bile gerek yok. Hatta şöyle. Mavuika bu taraf için daha iyi bir seçenek diye düşünüyorum yani. Elemental skill bu Hikob'undan yararlanabilir, o da güzel.
律令呪言律令。
前。
お披露目だ。
Ayrıyeten Furina'da.
命の重みを知りなさい。
直呪言。来光意図美しきかな。律令呪言律令。
風よ。
光り輝くがいい。
雲が借りなく時。
直律令直。
治療しないとな。
律令で呪言。
眉。
世界を熱狂の渦に。
良薬は口に見えし。さあ、はっ、それ、もみちのち ら
Beni nasıl takip ediyor bu kadar ya?
直呪言や有限なる来光。
風よ。
治療しないとな。
や
Nerede bu? Heh, bu.
は
僕をたたえよ、歌え、僕の名。
眉。そこだ。薬も毒になり得ます。
Tam yanımda geldiler yalnız, çok iyi oldu.
すぐ に治して。
直呪言ではっ。
せい、はっ、雲が借り
振動の権限律令呪言直。
じゃじゃーん、世界を熱狂の渦に。
命の重みを知りなさい。
律令呪言。
Tamam, 1,5 dakika falan kaldı.
烈日よ。
悪用の力を思い知りなさい。じゃあ行くよ。響け、格のね。
みんながそばにいてくれるわ。
Night Soul olunca nasıl bak hızlı doluyor var ya.
Demin ne kadar uğraştım yani.
浮上を焼き尽くす。
さあ、働きなさい。
Ben de belki daha fazla Natlan karakteri olsa iki tarafa da Natlan karakterleriyle ekip
口 封じは 任せたからね。
全 力攻 撃だ。
yapsam falan daha kolay olurdu ama sadece Mavuika'yı falan aldım yani Natlan'da.
この天下で裁く。
Çaskan falan olsa belki daha kolay olurdu yani.
散れ。
30 saniyem var bunu öldürmek için.
燃えよ。
Bol bir zaman.
うん。
Rotation'ı biraz şaşırdım.
みんながそばにいてくれるわ。
聞け、太陽の方向を。
Ama öldükleri sürece problem değil. Şimdi tekrar takıldığım yere geldik. O Papila denen lanet boss'a.
律令。
風よ。はっ。ようやくは口に。風の雲の行くごと。
呪言、律令。や。せい。来光意と美しきかな。直、律令、呪言。
光り輝くがいい。
はっはっふっ。もみちがうちら。
治療しないとな。
さあ、夫人。
具現化せい、律令、呪言。
風よ。はっはっさあ。
僕をたたえ。
直。や。
舞。風の歌。雲。
歌え、僕の名のもとに。
呪言、直、律令。振動の権限。呪言、直。
命の重みを知りなさい。
じゃじゃーん。
や、律令。
Güzel.
列
わけ、山の地。
くらえ。
スラリン、イツパパ、こうよ。
みんなは俺が守る。
石煙に葬られよ。体勢を整えなければ。
Mavuika da öldü dönerken. Biraz daha dikkatli yapmak lazım orayı. Night Soul'umuz olsa da yine dikkat gerekiyor.
呪言、直、呪言。
響け、学の音。さあ、働きなさい。口封じは任せたからね。
へい、全力攻撃だ。
じゃあ行くよ。え？どよめく進学。か。
くらえ。やっはっはっ。
うん。スイッチミメよ、契約を果たせ。
へい。
浮上を焼き。
いった、どりゃ、響け、学の音。
みんながそばにいてくれるわ。傷。
シトラリ、イチパパ、どうよ。
聞け、太陽の方向を。
じゃあ行くよ。どよめく進学よ。
全力攻撃だ。
石煙に葬られよ。散れ、燃えよ。
わけ、山立ち。口封じは任せたからね。
みんながそばにいてくれるわ。
この天下で裁く。
Oh be. Nihayet vallahi. O kadar çok uğraştım ki şu lanet boss'la. Bitirdik nihayet. İşi halletmek Mavuika'daymış yani. Ben o Mavuika'yı en başında oraya koysaydım. Gerçi yine uğraştım da. En nihayetinde bitirdik yani. Build'ı hızlıca göstereyim oynadığım karakterlerdeki. Mavuika'yı göstereyim. Değiştirmedim bir şey ama yine de göstereyim. Hızlıca. Bizim Bennett neredeymiş? Ah, burada. İkonlu ekibe geçeyim. Yakında Golden Troupe yapmayı düşünüyorum Miko'yu çünkü SSX yapınca Golden Troupe daha iyiymiş. Onu da artık başka bir videoda göstermiş olurum. Furina'yı göstereyim. Başka kimi kullanmıştım? Kazuha'yı kullanmıştım.
Son olarak da Baizhu vardı galiba. Baizhu'yu hiç göstermemiş olabilirim videolarda. Evet, karakterlerimiz bu kadardı. Böylelikle bir Abyss videosunu daha bitirdik canlar. Bayağı uzun oldu bu. Normalinden bayağı ekip denedim falan filan. Ama en nihayetinde bitirdik. O zaman gelecek Genshin videolarında görüşmek üzere canlar. Kendinize çok çok iyi bakın.